Herkese <clears throat> Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Destina ve bugün bir alışveriş vlogla karşınızdayım.
Lütfen bir daha alışveriş yapmayın.
<laughs> Evet, alacağım. Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Destina ve şu an bir e, tatilde bir günüm gibi bir şey çekiyorum sanırım. Tam ne çektim bilmiyorum. A V M'ye geldik şu an. Size bir fikrimi göstereceğim.
Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine?
Fit check. Şimdi ilk olarak maviye geldik. Burada bilmiyorum, bir şeyler arıyorum. Umarım güzel bir şey vardır. Montlar falan var. Bilmiyorum. Pek bir şey açıkçası bulamadım. Olsun. Güzelmiş hem de X small. Bu arada annemle birlikteyiz. Annem de bir şeyler beğendi. Şu çok güzelmiş.
Selfie hadi.
<laughs> Selfie.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time.
Doraemon. Annem şimdi buradan bir şeyler beğendi. Kasaya ayırdı. İki saattir annemin peşinden dolaşıyorum. Şimdi Bershka'ya girmek istiyorum. Ondan önce Stradivarius. Yanlış okumak istemiyorum. Oraya girdik. Şimdi bir tane pantolon buldum ama müthiş bir şey. Çok güzel böyle e, paraşüt tarzında. Fiyatı da bayağı güzelmiş. <laughs> altı yüz lira. E, ama olsun yani. Denemek istiyorum hemen. Bir tane böyle bir şey buldum. Çok güzel ama beş yüz lira. Niye böyle beş yüz lira oluyor bunlar? Bakayım. Bak bana. <laughs> Şimdi denemeye geldim. Ee, bir tane böyle pantolon deneyeceğim. Paraşüt. Bir tane de şu ceketten denemek istiyorum. Ceket mi ne bilmiyorum ama çok güzel. Suit falan herhalde bu. Suit de değil, ne bu? Neyse, çok güzel. Deneyeceğim bunu. Evet. Şu ayakkabılarım yakışmadı ama aşırı güzel ya. Olmuş mu be?
Spor ayakkabı lazım. Dön.
Az önce beğendiğim pantolonu ayırdık. Şimdi e, buraya geldik. Bershka'da bir şeyler bakıyoruz. Eğer Bershka'da ya da Pull and Bear'de daha güzel bir şey bulamazsam bu pantolonu kesin alacağım. Pantolon da güzelmiş aslında ya. Efendim. O da mı paraşüt? Evet. Ama ben diğer rengi daha çok beğendim. Burası erkekler yönü sanırım ama burada çok güzel şeyler var. Çok güzelmiş. X large.
Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Bu da bayağı güzelmiş.
Hı hı, güzelmiş o. Kuromi. Bu da paraşüt. Ne kadarmış bu? Bu da yedi yüz T L. Bakayım. Bu da değişik. Bu da mı paraşüt? Bu aralar paraşüt bayağı moda sanırım.
Stay a minute.
Böyle bir şey buldum. yüz seksen lira, çok güzel. X-Small. Annem de böyle bir ceket beğendi. Bu da çok güzel. Çok şık duruyor. Deneyeceğiz. Ben bunu çok beğendim. Şimdi hemen ayırdığım şeye bakacağım. Umarım vermemişlerdir. Ee, pardon. Evet, pantolonu aldım. Ya çok mutluyum ya. Çok güzel pantolon. Şimdi e, annem Bershka'da sıra bekliyor. Benim o beğendiğim üst için. Onu alacağız. Öyle gidiyoruz. Şimdi annem Bershka'da, ben e, Mavi'ye gideceğim. Mavi'de annemin beğendiği bir şey vardı. Onu alacağız. Öyle gidiyorum. Şimdi tekrardan annemin yanına Bershka'ya gidiyorum.
Poşet istiyor musunuz? Lütfen.
Evet, A D L'ye tekrardan geldik. Bakayım. Çok güzel ama bu ya. Ben çok beğendim.
Sade, sade siyah.
Hı hı.
Yok, bir dakika. Ee,
Bazı mağazalardan alışveriş yaptık. Şimdi yemek yemeye üst kata gidiyoruz.
ne yapacak mı içinde?
Burger King'e geldik. Burada şimdi annemle birlikte birimiz cheeseburger, birimiz de normal hamburger aldı.
Niye kadar ucuz? otuz beş T L.
Annem şu an neden alttakinin otuz beş, üsttekinin yetmiş T L olduğunu sorguluyor. Anne, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İndirimli hali diyorlar.
Niye üsttekine indirim yok, alttakinin hepsinde var? Anne, orada mısın?
Bu saç ne? <coughs> Sesim kısılmış. Sesim kısılmış.
Woke up at eleven.
Şu an Bershka'dayız. Yine yine Bershka'ya geldik. Böyle bir tane üst buldum ve bence çok güzel. Tırnaklarım zaten buydu. Bilmiyorum. Alsam mı? yüz elli liraymış hem de. Şimdi bir tane daha üst ve e, ayakkabı aldık. Öyle.
Shit. I know in my
Böyle bir mağazaya girdik. Annem kendine bir şey aldı. Babamlar Fenerbahçe basket topu almışlar.
Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Evet, alacağımız her şeyi aldık. Şimdi babanın yanına gidiyoruz annemle. Babamlar da kafede oturmuşlar.
Back, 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 back up. That's the greeting you gon' get if you step up. Messed up while I've been in.
Evet, şu an e, her şey kapandı. Bir biz kaldık. Tüm mağazalar kapalı. Baba.
Hı. Dur bizim ağzımız.
<laughs> İkinci kez oldu bu. Baba, videoya bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Her şeysini aldım bugün bize.
Lütfen bir daha alışveriş yapmayın.
<laughs> Babam çok üzgün. Babamın tüm parasını bitirdik.
Artık paramız kalmadı.
Artık paramız kalmadı. <laughs> Saat şu an geç oldu. on, on buçuk gibi bir şey. O yüzden bugün size aldıklarımı gösteremem ama yarın gösteririm.
I still remember the of December.
Şimdi sizlere aldıklarımı göstereceğim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen kısaca anlatacağım. Hepsini size bence alış sırama göre anlatayım. İlk olarak Stradivarius'a girdik. Oradan kendime bir tane e, paraşüt pantolon aldım. Bu arada sesim biraz garip <clears throat> hasta olduğum için. Hemen göstereyim. İlk olarak böyle bir tane paraşüt pantolonum var. Bunu gerçekten çok çok beğenerek aldım ve zaten bundan son bir tane kalmıştı ve bedeni de X small'du tam bana göre. Ben zaten paraşüt pantolon istiyordum ve bunun rengi falan çok güzel. Aynı şekilde dokusu da çok hoş. Bu paraşüt pantolonların özellikleri böyle giydiğiniz zaman kocaman, bol ve çok güzel oluyor. Ayrıca şöyle şu kısımlarını sıkabiliyorsunuz. Yani kendinize uygun bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunun fiyatı altı yüz liraydı. Böyle. Sonrasında Bershka'ya girdik. Bershka'ya bu arada iki kez girdik. İlk girişimde kendime bir tane üst aldım. Bu böyle uzun kollu bir crop. Bunda yine desenleri falan çok hoş. Bedeni de yine X small ve fiyatı yüz seksen dokuz lira. Bu üstü annemle ortak aldık bu arada. Çünkü annem de çok beğenmişti ve zaten ilk önce annem buldu.
Bunun böyle üstünde bir sürü dövmesi var. Bu body gibi, yani giydiğinizde belinizi falan sarıyor. Bunun da yine bedeni X small ve fiyatı iki yüz lira. A D L'den annem kendine bir üst aldı. Bu üst annem kendine aldı. Bence çok çok güzel. Ona çok yakıştı. Yani kısacası bu annemin ama belki arada izin verirse dızlayacağım. Bu yine uzun kollu bir body ama e, bunun önünde büzgüllü bir örmesi var ve çok güzel duruyor. Bunun da fiyatı beş yüz lira. A D L'den çıktıktan sonra yine e, Bershka'ya girmiştik. Bu sefer Bershka'ya girme nedenimiz bir ayakkabıydı. Ayakkabı beğenmiştik annemle. Ve böyle bayağı uzun bir topuğu var şöyle şu kadar. Kafam kadar ayakkabı ama çok güzel. Bunu alıp almamak konusunda çok kararsız kaldık annemle ama sonra aldık çünkü hoşumuza gitti. Bunun da yine fiyatı altı yüz liraydı. Bershka'dan son olarak da bir tane daha üst aldım. Bu sade bir üst, yani pek bir özelliği yok ama rengi çok güzel ve kombinlemesi de çok kolay olur diye düşünüyorum. Bunun da bedeni yine X small ve fiyatı da yüz elli lira. Son olarak da annem kendine bir ayakkabı almıştı ama ayakkabıyı göstermeyeceğim. Şu an nerede bilmiyorum, onu bulamam. Böyle bir e, yağmurluk mu bu? Yağmurluk sanırım. Ne tam olarak bilmiyorum ama siyah bir üst. Annem alırken açıkçası biraz dalga geçmiştim. Yani çöp poşetine benziyor diye ama e, sonra giyinince üstünde çok güzel durdu annemin. Bunu pek giyer miyim bilmiyorum. Belki bazen annemden alırım. Ama öyle fena değil. Hoş. Bunun da e, fiyatı bin dört yüz yirmi lira. Onun dışında bu kadar.